Şimdi başka iki genç meslektaşınızın haberine geçelim. Haluk Levent ile Ceylan Ertem açık havada konser verdiler. Fakat Ceylan Ertem konserden önce verdiği röportajda Haluk Levent'le ilgili çok güzel bir anısını paylaştı sevgili izleyiciler. Yıl ta 1999. Bakın dinleyelim.
Ceylan Ertem yıllar sonra itiraf etti.
Sakarya'da şarkılar söylemişim.
Haluk Levent, Ceylan Ertem'in hayatını nasıl değiştirdi?
Bu ikili bir araya gelme şeyi yok ya.
Göz yaşartan hikayenin ayrıntıları 2. sayfada. Son 2 senedir yaptıkları düetlerle dikkat çekmeyi başaran Ceylan Ertem'le Haluk Levent geçtiğimiz hafta sonunu da aynı sahneyi paylaşarak geçirdiler. Ceylan Ertem tepeden topladığı saçları, kalın kaşları ve kırmızı rujuyla dünyaca ünlü ressam Frida Kahlo gibi çıktı karşımıza.
Ama yağmura rağmen içerisi hınca hınç dolu diyebiliriz.
Dolu, evet. Oğlum Haluk abin var, Ceylan Ertem var. Tabii ki dolu olacak. Allah Allah.
Haluk Levent şen şakrak gülerken Ceylan Ertem biraz çekingendi. Çünkü Haluk Levent onun idolü, hatta şarkıcılığa giden yoldaki mihenk taşıydı. Tanışmaları ise Türkiye'yi yasa boğan bir günde gerçekleşti.
O daha küçükken ben Gölcük'te ya da Gölcük müydü?
Sakarya'da.
Sakarya'da şarkılar söylemişim. Ceylan da orada. Düşün yani.
Ben bir depremzedeyken ve oraya kimse gelmezken Haluk abimiz oraya gelip bize böyle bir moral dağıtmıştı.
Ya ben
O zamandan beri zaten kalbimde yeri bambaşkadır.
Evi yıkılan, pek çok aile yakınını depremde kaybeden Ceylan Ertem, depremzedelere moral konseri veren Haluk Levent sayesinde hayatı tutunuyor ve ondan aldığı ilhamla şarkıcı olmaya karar veriyor. Ve yıllar önce Sakarya'da elindeki oyuncağıyla ağlayarak Haluk Levent konseri izleyen Ceylan Ertem, bugün Haluk Levent'le aynı sahneyi paylaşıyor.
Ne kadar güzel bir anı Ceylan Ertem için.
Çok güzel görüntü.
Görüntülerde de Ceylan Ertem'i görüyorsunuz. Ne dedi Ceylan? Ben bir depremzedeyken Kasım 1999'da ve bizim oraya kimse gelmezken Haluk abimiz gelip hepimize şarkılarıyla moral dağıtmıştı. O zamandan beri kalbimde yeri bambaşkadır. Kadere bakın sevgili izleyiciler, yıllar sonra Harbiye açık havada birlikte konser veriyorlar.
Evet.
O gün orada o küçük kıza onu söyleselerdi ya da Haluk Levent'e şaşırır kalırlardı işte.
Haluk gerçekten çok güzel işler yapıyor. Bir dernek kurdu. Orada yardıma ihtiyacı olan insanlara yetişmeye çalışıyor. 7/24 çalışıyor. Şimdi bir televizyon programına başlayacak. Orada da SMA hastası çocuklara yardım kampanyaları başlatacak.
Evet.
Gerçekten onu alkışlıyoruz.
Evet.
Acayip güzel işler yapmıyor mu? Siz tanıyorsunuz galiba.
Ben bilmez miyim? Çok iş yaptı yani.
Ha?
Bir sürü iş yaptı zamanında.
Evet.
Tabii. Yani koşturan bir yapısı var, evet.
Evet evet, son dönemde özellikle de.
Tabii tabii. Hemşerimiz kendisi biliyorsun.
Adana.
Ha, doğru.
Adanalı, ben Hataylıyım ama onun kökeni Hatay'dan gitme.
Evet.
Hatta geçtiğimiz
Türkiye'nin dört bir köşesinde kimin neye ihtiyacı varsa işini gücünü bırakıp hiçbir şey yapamasa bile gidiyor, şarkı söylüyor, geri dönüyor ki zaten maddi anlamda da çok büyük işler yapıyor.
geri dönüyor. Ama geçtiğimiz günlerde de bir açıklama yaptı. Hayranları da bayağı üzüldü. İşte derneğe bırakıyorum, 1,5 yıl sonra bırakıyorum. Seneye işte Kasım ayında buralarda olmayacağım, müzik yapacağım dedi. Hayranları sakın bırakma diye isyanda.
Derneği bırakması lazım. Yani çünkü o iş ayrı bir iş. Çok zor bir iş.
Tabii.
Evet.
Belki de amacına yetişmiştir yani o dernekte falan.
Evet, doğru.
Dağıtmıştır işte paraları falan. Lazım olan kişilere,
Evet.
Hı hı.
kimseyi muhtaç olan insanlara.
Evet.
Şimdi onu başkasına devredecektir.
Evet.
Başkasına devredecek.